Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 22-28 Temmuz haftası kağıt falı yapıyorum Aslan Burcu. Bakalım neler söyleyeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları izleyip ve beğenmeden geçmeyelim arkadaşlar. Hatta sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz ve kendi kanallarınızda da paylaşarak benim de bu yolda ilerlememde yardımcı olursanız çok sevinirim. Bakalım Aslan Burcu. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Böyle bir görüntü geldi. Bak, bakalım bir bakalım. Evet, şöyle bir baktığımda. Burada eğilmişsiniz, bir şeylerle uğraşıyorsunuz. Bir kişi de dışarıya doğru gidecek. Hani içinde bir insan dışarıya doğru gidecek ama biraz düşünceli gidecek. Yani pek böyle istekli, böyle sevinerek, böyle oynayarak değil de biraz böyle mecburiyetten bir gidiş olacak bu. Ondan sonra bunu gösteriyor arkadaşlar. Aslında burada bir karar da alacağınızı gösteriyor. Ya bu kişiyle ilgili ya da sizin kendinizle ilgili bu süreçte bir karar alacaksınız. Burada da iki kişi var böyle ağız ağza böyle bir öpüşüyorlar veya sevdiğiniz bir insan olabilir. Yakın bir zamanda birisiyle görüşeceğinizi veya çok özlediğinizi veya karşısındaki insanın da sizi çok özlediğini duyabilirsiniz. İletişim olacak arkadaşlar. Burada belki de iş hayatınızla ilgili bir iletişime geçeceksiniz birileriyle. Buradaki alacağınız karar da belki bu süreçte işinizle olabilir. Yani ilişkinizle değil de böyle iş hayatınızda, çalıştığınız iş hayatınızda alacağınız kararlar olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, başarılı olmak istiyorsun, ilerlemek istiyorsun. Hayatındaki engelleri aşmak istiyorsun. Önünü görmek istiyorsun en doğrusu. Evet, var hayatında da uğraştığın bazı problemler var. Birilerine kızıyor olabilirsin. Çekip uzaklaşmak, gitmek istediğini de gösteriyor. Biraz haneden uzaklaşmak da isteyebileceğin gibi bir durum olabilir. Yani biraz hani mola verelim veya ben biraz kafamı dinleyeyim, başka bir yere gideyim. Yani sıkıntıya sıkıya gelmemek gibi, sıkıdan kaçmak gibi bir durum buradaki karşınızdaki kişiye. Ben buradaki kalkıp sıkıntı çekeceğime gider orada keyfimi sürerim veya keyfime bakarım, rahatıma bakarım. Yani sıkıda sıkıya gelmediğiniz gözüküyor bir durum var burada. Yaşadığınız durumla artık siz kendinizi görün. Bu durum sizi daha çok böyle, eğer böyle bir durum içindeyseniz bu durum daha sonra böyle daha bir burada sanki bir kapıdan eşik kapıdan geçeceksiniz. Farklı bir yere doğru ilerleyeceksiniz. İşte bu kapıdan önemli olan geçebilmek. Geçtikten sonraki hayat sizi daha böyle neşenin, mutluluğun beklediğini anlayabilirsiniz. Belki de burada bir nikah, bir düğünle ilgili de olabilir arkadaşlar. Bir hazırlığınız olabilir ya da öyle bir yerde sevdiğiniz bir insanın yanında veya kendinizin olacağını gösteriyor. Bulunacağınız böyle kurdelelerle bezlenmiş, süslenmiş bir mekan gibi bir söz, nişan olabilir. Her şekilde gösteriyor. Yani sevineceğiniz bir durum da var burada. Ayrıyeten dostlarınızın, arkadaşlarınızın da bu süreçte ya yanında olacaksınız ya da onlar sizin yanınızda olacağını gösteriyor. Evet, burada böyle özellikle adil davranmak istiyorsun. Yani adil olmak istiyorsun. Biraz daha adil davranmak istiyorsun karşındaki kişilere karşı. Ya da burada gerçekten bir mahkemelik olaylarınız varsa, bugünlerde bir anlaşmazlık olaylarınız varsa, bu konuda da gerçekten adil davranmak istiyorsun. O aradaki dengeyi yaşadığınız sıkıntılı bir süreçtesiniz. Evet, o aradaki dengeyi iyi kurmaya çalıştığım bir süreç. Yani hani karşınızdaki kişiye bir nafaka ödemek zorunda kalabilirsin. Yani bunun ortasını, yani yapabileceğimi kadar, hani ne sen de zor durumda kalma, hani bende de olsa hani çok fazlasını sana vereyim gibisinden, bunun bir ortasını bulalım diyebilirsiniz bu süreçte. Yani biraz daha hani adil davranmak isteyebilirsiniz gibi bir durum var burada. İşte insanlar kimse bilemiyor, neşeyle başlıyorsun, nerelere gidiyor olaylar tabii ki. Evet, siz de burada bazı durumları özellikle ya da hayatınızla ilgili biraz daha adil davranabilirsiniz ya da karşınızdaki kişilerin yerine koyabilirsiniz gibi bazı durumları da gösteriyor. Hayat size biraz şunları öğretmiş gibi geliyor bana burada baktığımda. Evet, bazı çok fazla zincir ve düğüm olduğu için hayatı zorluklarla mücadele etmişsiniz. Zorluklarla karşılaşmışsınız. Evet, bu zorluklarla karşılaşmak, kendinizi burada salıncakta sallanıyor gibi bulabilirsiniz. Biraz lay lay lom takılmanızdan kaynaklanan bir durum sizi çok zorluklarla götürdüğünü gösteriyor. Daha sonra da çok zorluklara götürdüğünü gösteriyor ve bu zorluklar hayatın bir o kadar lay lay lom olduğu kadar hayatın bir gerçeklerinin de olduğunu çok fazla deneyimlediğiniz gözüküyor burada, söylüyor buradaki durum. Evet, aile ile ilgili bazı konularda özellikle hassas konularınız olabilir bu süreçte. Aile kurmak, yuva kurmak, işte efendim gündeminizde olabilir. Söz, nişan gibi gündeminizde olabilir. Ya da bazı çektiğiniz sıkıntılar biraz daha aza indirebileceğiniz bir durumdasınız. Özellikle duygusal hayatınız ve parasal hayatınızı biraz daha dengeleyebilirseniz hayatınız biraz daha biraz yavaş tempoda veya çok agresif değil de biraz daha yavaş tempoda ilerleyebilirsiniz. Burada bir düşüş gibi böyle bakın düşüyorsunuz sırt üstüne, sırt üstü düşüyorsunuz gibi bir durum gözüküyor. Yani eliniz yukarıda kalkmış, birisi kafanızı tutuyor tam o sırada. Ya böyle bir düşüş yaşamış olabilirsiniz, iflas etmiş olabilirsiniz. Parasal konularda biraz zorluk çok fazla çekmiş olabilirsiniz. Kaybetmişim, tam kaybettim derken bir çıkış yakalayabilirsiniz. Tam böyle düştüm, dibi gördüm, sonu gördüm diyebilirsiniz, diyebilenler de belki olmuştur hayatında. Çoğu bazı iflas edenler de olmuştur. Ama siz burada yani bakın bir kafanızdan biri de buradan destek veriyor. Yani evet sırtınız belki yere gelmiş, evet zorluk çekmişsiniz ama yine burada da bir destek görünüyor. Yani evet bir düşüş yaşamışsınız ama bazı yine burada bazı sizin bu düşüşten çıkmanızda da birilerinin yardımını da gördüğünüzü gösteriyor arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Belki de bu durumda özellikle hayatınızda ya çok dua edeniniz oldu, ya çok dua aldınız, ya artık hayatınızda ya çok iyilik yaptığınız insanlar vardı, onların dualarıyla korundunuz artık bilemem, ya da gerçekten burada inancınızla varsa tabii ki herkesin vardır, Rabbime şükürler olsun. İnancınızla da biraz korunduğunuzu da gösteriyor arkadaşlar. Hayatınızda kimse yoksa dedim ya bu süreçte birisiyle tanışabilirsiniz. Hızlı bir şekilde evliliğe yelken açabilirsiniz gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, hızlı bir şekilde bu eşikten, bu kapıdan biri geçecek. Bakın burada da gerçekten bir kurdele var. Yine burada ağzı ağzı olan insanlar var. Yani hayatınıza bir insan gireceğini gösteriyor arkadaşlar. Mutlu bir sona doğru ilerleyebilirsiniz. Kendinizi bir tamamlanmış bulabilirsiniz. Yani burada bir de eğitimle ilgili özellikle Ya çocuğunuzun bir eğitimiyle ilgili ya da kendiniz bir başka bir dil öğrenmek veya farklı bir şey öğrenmek olabilir. Kendiniz biraz da eğitimle ilgili günde bir veya illa bu olmayabilir. Belki bir bayansınız, dikiş nakış öğrenebilirsiniz. Kimiye göre değişir. Farklı bir şey öğrenme çabanızda olacağını gösteriyor. Ya da bir eğitimci olabilirsiniz. Ondan sonra bu işinizi yapmak, işinizi göstermek, işinizin başına geçmek gibi bir durumunda olacağını gösteriyor. Evet, artık bir yerden tutmam lazım. Ben de bir yerde kendimi göstermem lazım diyebileceksiniz. Ve siz de artık bu içeriye girmeye çalışacaksınız. Yani ben de işte çalışmam lazım gibi söylüyor burada. Belki hani kışın işte okullar açacak, belki bir öğretmensiniz. İşime başlayayım, eğitimimi işte yapayım, paramı alayım, rahat yaşayayım gibi durumları da gösteriyor arkadaşlar burada. Evet, her ne olursa olsun sizin için yani buradaki durum aslında sürprizlerle dolu olabilir biraz. Biraz sürprizli bir olabilir. Sürprizli bir insan, beklemediğiniz bir insan hayatınıza gelebilir. Gelmez dediğiniz bir kişinin hayatınıza gelmesi gibi veya işte veya eski bir sevgilinizin gelmesi gibi, birinin size açılması gibi. Ben burada biraz da sürprizlerle dolu bir durum var. Yani burada bir kurdele var. Kurdele açılacak ve bir hediye var. Kime ne geldiği belli değil ve size gelmiş ama içinde ne olduğu belli değil. Zarf yok, bir şey yok. Acaba kimden geldi? Bir sürpriz var yani size. Belki bir hediye alacaksınız. Bir sürprizin de olduğunu gösteriyor arkadaşlar sizin için. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.